Lay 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 la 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 lay. Amine nerede acaba ya? Gelse de şu yeşil balonla oynasak. Lay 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 la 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 lay. Aa Amine, efendim Amine.
Anne, ben benim sihirli benim sihirli yüzüm var.
Ne, gerçekten mi? Amine'nin sihirli yüzüğü mü var? Amine o zaman çalıştır da görelim. Şu boş koltuğa bir tane ayıcık yapar mısın?
Bak ayıcık.
Ne? Gerçekten ayıcık mı oldu? Bakayım. Aa, gerçekten ayıcık oldu.
Wow!
İnanmıyorum. Amine o sihirli yüzüğünü ben de kullanmak istiyorum. Senin ayağına ayakkabı yapacağım. Hadi hazır mısın şimdi? Uzat ayaklarını. Şimdi bu sihirli yüzüğü ben üfleyeceğim çocuklar. Amine'nin ayağına ayakkabı yapacağım. Bir, iki, üç. Aa, Amine gerçekten ayakkabı oldu bak. Yaşasın. Amine çok güzelmiş bu yüzük ya. Acaba başka ne yapsak? Ha? Ne yapalım Amine bu sihirli yüzükte?
File.
Ha?
File.
Bir tane şey yapalım mı? Bisiklet kornası gibi düt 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 diye ses çıkaran. Ha? Yapalım, al yüzüğü. Yüzüğü al bakalım. Ben üç deyince üfle ama, tamam mı? Bir, iki,
İki, iki, üç.
üfle.
Aa bak file.
Aa, gerçekten oldu bakın çocuklar. Bakın. Aa, bir de ses çıkarıyor bak. Bisikletine takalım bunu Amine. Yaşasın. Bak bir de sen çal. Aa. <laughs> Çok eğlenceliymiş bu yüzük ya. Amine bayıldım.
Yani bak sayı.
Heh. Evet sarı yaptı hem de. Sen sarı mı istemiştin? Ha, çok eğlenceli ya. Amine ya ben o sihirli ço- yüzüğü çok beğendim. Amine bir de böyle sarı paralar yapalım mı? Çikolatalı paralar yapalım mı?
Evet, evet.
Gel gel şu masada yapalım ama, tamam mı? Ben üç deyince üfle sen. Gel üfle bakalım Amine. Bir, iki, üç.
Anne anne bak.
Efendim?
Bak boyalı.
Ay gerçekten altın gibi paralar oldu Amine. Bak çok güzel.
Yiyek mi?
Hem de çikolatalı para yaptı Amine.
Yiyek mi anne?
Yiyelim Amine, dur.
Anne.
Yaşasın Amine, bu sihirli yüzüğünü hiç, hepsini yiyelim.
Hepsini yiyek.
Bu sihirli yüzüğünü hiç kaybetme, tamam mı? Tamam mı Amine? Şimdi ne diyoruz?
Güle güle.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Amine Hafsa.